Selamun Aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar ülkemizde ve dünyanın birçok yerinde şu an Nevruz Bayramı diye bir bayram kutlanıyor. Hepiniz haberlerde görüyorsunuzdur, izliyorsunuzdur. Peki bir Müslüman bunu acaba merak ediyor mudur? Bu bayram benim dinimde, benim peygamberimde yapmış mı, hayatında uygulamış mı, bir emir veya bir yasak koymuş mudur diye merak ediyor mudur acaba? Ben merak ediyorum. Ama aslında merak etmeye, acaba bile demeye gerek yok. Çünkü merak etselerdi, araştırırlar, öğrenirlerdi. Öğrendikleri ne olurdu? Yapmazlardı. Demek ki araştırıp öğrenmemişler, yapıyorlar. Arkadaşlar bu Nevruz hakkında bizzat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerif söylemiş ve bu konu hakkında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizi nehyetmiştir, yasaklamıştır. Hadis var, zayıf mı? Değil. Sahih mi? Sahih. Uydurma mı? Değil. Kaynağı var mı? Var. Şimdi hepsini söyleyelim. Evet, hadisi rivayet eden Enes bin Malik radıyallahu teala anh. Allah ondan razı olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den diyor Medine'ye hicret ettiklerinde Medineliler eğleniyor, bayram yapıyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunları görüyor. Siz ne yapıyorsunuz diye soruyorlar. Onlar da biz bugünlerde, yani Nevruz ve Mehrican denen bu günlerde biz eğleniyor, bayram yapıyoruz diyorlar. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah size bu iki günden daha hayırlı, Nevruz ve Mehrican'dan daha hayırlı Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı'nı vermiştir dedi ve diyerek o Nevruz ve Mehrican'ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara yasakladı. Ebu Davud bin yüz otuz dört. Kaynak isteyen arkadaşlarımız haklılar, sorsunlar, soruştursunlar. Her sakallıya inanmasınlar. Bunun kaynağı var mı? Hadiste var mı? Böyle bir hadis var mı diye isterse hemen Google'dan da araştırabilirler. Bu konuda bizzat hadis var. Kaynağını da söyledik. Ebu Davud'da söyledik. Sahih, uydurma değil, zayıf da değil. Tamam, bir Müslüman bunu duyduktan sonra ne yapar? Semi'na ve ada'na der. Başka bir şey demez. Mevzunun bir kere şöyle bir düşündüğü zaman mevzunun dinimizle de alakası olmadığını şöyle anlar. Bakın, bahar geldi diye seviniyorlar değil mi? Hepimiz seviniyoruz. Bahar geldi diye herkes seviniyor. İnsanın içi açıyor. Ağaçlar açıyor. İnsanın içi açıyor. Ne bileyim işte mangala, pikniğe hepimiz koşuyoruz. Bu normal. Peki arkadaşlar bu Nevruz denen günde niçin ateş yakılıyor? Niçin ateşin üstünden atlanıyor? Değil mi? Niçin yani ateşle baharın, atlamanın ilkbaharla ne alakası var? Arkadaşlar Nevruz adı üzerine yeni gün demek. Yeni bir gün, yani artık bahara giriliyor. Yeni bir gün. Mecusilerin adeti bu arkadaşlar. Yani bazıları bu Türk adeti diyor, Türk bayramı diyor. Hayır, bu sadece Türk değil. Mecusilerden, ondan sonra Arabından, Kürt'ünden, bütün hatta Hristiyanından herkesin kutladığı çok eski bir bayram. Bak, Türklerin bayramı değil sadece. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanındaki Medineliler, Arap değil mi? Onlar kutluyor, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kutlamayın diyor. Onlar bile kutluyorlar. Böyle bir bayram ve ateşperestlerin bayramı bu arkadaşlar. Çünkü ateşperest olduğu nereden anlıyorsunuz bayramın? Çünkü ateş yakıyorlar, üstünden atlıyorlar. Değil mi? Baharla ateşin ne alakası var bir insan düşünür.
Şimdi bu ateşperestler niye ateş yakıyorlar? Yeni bir güne giriyorlar ve bu ateşi yakarak, ateşin üstünden atlayarak ne yapıyorlar? Bu ateşin üstünden atlamayı kendilerine bir kutsiyet sayıyorlar, arınıyorlar, temizleniyorlar. Ateşten atlamadan önce dilekler tutup yeni güne dileklerine kavuşacak şekilde inanarak geçiyorlar. Şimdi arkadaşlar bunlar neye tapıyor? Mecusiler ateşe tapıyor. Şimdi soruyorum, bu ateşe tapan mecusilerinin yaptıklarını bugün bizim Müslümanlar niye yapıyor? Bizim Müslümanlar, bu Nevruz'u kutlayan bu Müslümanlar haşa ateşe mi tapıyor? Hayır. Allah'a tapıyor. Allah'a tapıyor ama ateşe tapanların yaptığının aynısını yapıyor. Ateşin üzerinden şimdi bir Müslüman ateşin üzerinden atlamadan önce dilek tutup atlıyorsa, ateşin üzerinden atlayarak kendisinde bir kutsiyet olacağını, arınacağını, nazardan korunacağını, affolunacağını gibi bir düşüncelerle atlıyorsa zaten o Müslüman olamaz. Bak bu niyetlerle atlıyorsa. Ama ateşten atlıyor, onlar atlıyor diyor, o da atlıyor. Bilmiyor, atlıyor öyle. Ona bir şey olur mu? Olmaz. Ama bir insan ateşten atlıyorum benim dileğim kabul olacak. Bir insan ateşten atlıyorum ben temizleneceğim, nazardan korunacağım, ondan sonra paklanacağım diye atlarsa o zaman dinden çıkar. Niye? Seni ateş nasıl paklayacak? Seni ateş nasıl koruyacak? Ateşin üzerinden atlamakla dilek nasıl kabul olacak? Bunları kim yapar? Ancak Allah yapar. Ateş yapabilir mi? Yapamaz. Ama bizim Müslümanlar maalesef de babası yapmış. Niye atlıyorsun? Babam atladı, ben de atlıyorum. Babası atlıyor, çocuğu da atlıyor. Ondan sonra öbürü de atlıyor. Ondan sonra onun nesli geliyor, o da atlıyor. Kimse bilmiyor. Ya bir insan sormaz mı? Nevruz'da niye ateş yakılıyor? Ateşin üstünde niye atlanıyor ya? Niye atlanıyor? Ne alakası var bayramla bu ateş yakmanın, değil mi? Nevruz'un, ilkbaharın. Ateşperestlerde ve eski Türklerde nedir? Tanrı'nın hediyesi olduğuna inanırlar. Ateşe bir kutsiyet yüklerler. Onun için o gün ateş yakarlar ve üstünden atlarlar. Buradan Müslümanlar uyarıyorum. Bakın bu hadis. Ben söylemiyorum. Nusret Oktar'ın sözü değil. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sözü. Araştırın. Google'a yazın. Diyanete sorun. Doğuda bir sürü Tillo'da alimler var. Onlara sorun. Böyle bir hadis bak. Rakamını da verdim. Ebu Davud dedim bin yüz otuz dört rakamını da verdim. Buradan da araştırın. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sözü yasaklamış. Ataların yapıyor. Arkadaş atan Müslüman değilse sen o atanın yaptığını nasıl yaparsın ya? Müslüman olmayan atanı sen nasıl taklit edebilirsin? Sen Müslüman olan atanı taklit edeceksin. Müslüman olmayan atanı taklit edebilir misin? Sen atalarını değil Allah'ın Celle Celaluhu'nun dediklerini yapacaksın. Sen ataların yolundan değil Allah ve Resulü'nün yolundan gideceksin kardeşim. Çok önemli bir konu arkadaşlar. Bu işte bir dini bir şey de var. E, kutsiyet de var. Dini bir bayram özelliği var. Onun için bizim Müslümanlar tamam ateşe tapmıyor.
Allah'a tapıyor ama ateşe tapanların yaptıklarını yapıyorlar. Eğer Allah muhafaza öyle dilek tutlayıp atlıyorlarsa, korunacaklarını, nazardan korunacaklarını düşünerek atlıyorlarsa o zaman dinden çıkar insan. Niye? Bunu ateş yapamaz. Sen ateşe mi tapıyorsun? Ateş mi seni koruyacak? Ateş mi seni affedecek? Ateş mi seni ne bileyim dileklerini kabul edecek? Aman Allah'ım, Allah muhafaza. Arkadaşlar biz bunu uyaralım, söyleyelim, bunu paylaşalım. İsteyen inanır, isteyen inanmaz arkadaşlar. Biz bunu sadece duyurmakla ve ma aleyna illel belagul mubin diyor Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Habibim, sana düşen tebliğ etmektir, anlatmaktır diyor. Biz de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığını yapmaya çalışıyoruz. Biz de sadece anlatıyor, tebliğ ediyoruz. Bundan sonra herkes kendi yolunu kendi çizer arkadaşlar. Ama paylaşın.